Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Zayıflama sürecimde bana yardımcı olan, beni tok tutan ve kolayca zayıflatan yiyeceklerden biriyle yine karşınızdayım. Ortalama 21'di, şimdi 22 kilo oldu. Çok güzel kilo verdim. Hayatım boyu birkaç kez büyük kilolar vermiş biriyim ama artık tabii ki geri alma şansım yok. Hem yaş ilerledikçe kronik hastalıklar daha fazla oluyor. Hem de daha çok bilinçlendim. Çünkü bu tarz yayınlar ve bilgiler bizlere artık daha kolay ulaşıyor. Ben diyetisyen ve doktor yardımıyla zayıfladım aslında ama zamanla disiplini bozup tekrar o kilolar geri geliyor. Yani bunu ben yaşadım. Artık bunu yapmayacağız hiçbirimiz. Zayıflamak zor ama onu korumak gerçekten daha zor oluyor. Şimdi ben bu kiloyu 6-7 ay içinde verdim aslında, 20 kiloya yakın bir kiloyu. Ve 2 yıl önce başladım. Sürekli takipçilerim bilirler. Şimdi de onu koruyorum. Hatta kilo almak ne kelime, hala zayıflamaktayım. Tabii aşırı zayıflamayacağım. Sağlığımı da bozacak değilim. Şimdi bugün ben öğle yemeği yerine bu yoğurt kürünü, daha doğrusu bu güzel sağlıklı yiyeceği yiyeceğim. Yanına da bir iki bir şey daha ekleyeceğim. Sabah gayet güzel kahvaltımı yaptım. Bir yumurta, birkaç zeytin, biraz peynir, yeşillik, domates, salatalık şeklinde kahvaltıyı güzel yapıyorum. Öğleni bazen sadece sütle, kahve, sütlü kahveyle geçiriyorum. Akşam yine sağlıklı şekilde yiyorum. Ama bugün çok erken yaptığım için şimdi acıktım. Saat 2'ye geliyor ve bir şeyler yemem lazım. Zayıflamada çok aç kalmamamız gerekiyor arkadaşlar. Benim hayatta doktor ve diyetisyenlerden öğrendiğim ve deneyimlediğim bir şey var. Şok diyetlerle çok aç kalarak zayıfladığınızda hızla geri alıyorsunuz. Benim üniversite 1. sınıfta öyle bir zayıflama serüvenim oldu. Böyle tamamen aç kalarak bir 35 kilo, yani günde bir bardak süt içiyordum mesela. Okulda da bir paket diyet bisküvi yiyordum. Ve inanın o gencecik yaşımda saçlarım döküldü, midem hastalandı, bağırsak sorunları yaşıyor. Bünyeyi bozmayacağız. Bu tarz sağlıklı yiyecek, içeceklerle, evimizdeki ev yemekleriyle, bol su ve yürüyüşle zayıflayacağız. Şimdi 3 yemek kaşığı yoğurt koydum. Bu yoğurt yarım yağlı, yağsız da olabilir. Bugün benim yoğurdum normal, tam yağlı bir yoğurt. Buna 1 çay kaşığı zerdeçal ilave ediyorum. Bazen hem zencefil hem zerdeçal da koyabilirsiniz az az olarak. Ben bu sefer sadece zerdeçalla yiyeceğim. Zerdeçalı koydum. Çok az kaşığın ucuyla bir pul biber ilave ediyorum. Midenizde sıkıntı varsa böyle aç karnına bu biberli şeyleri yemeyin. Şimdi ara öğün olduğu için bana da hiç dokunmaz. Öğle saati. Bunlara güzel, sağlıklı Şimdi sırada lif kaynağı çok sağlıklı bir yiyeceğimiz var. Bu nedir? Keten tohumu. Hatta ben az çiyem vardı, onunla karıştırmışım. Sadece keten tohumu ya da chia, keten tohumu karışık koyabilirsiniz. Keten tohumunu da bir yemek kaşığı ekliyoruz. Faydalarını bilirsiniz. Çok iyi tanımıyorsanız lütfen Google'dan bakın keten tohumunun faydalarına. Hem bağırsak çalıştırır, hem tok tutar, hem de çok güçlü, böyle kemiklere faydalı bir kalsiyum kaynağıdır. Daha birçok var da şu an hepsini hatırlayamıyorum bir çırpıda. Keten tohumunu da koydum. Şöyle midemiz ve yine yağ yakıcı, C vitamini deposu, limon suyu. Yarım limonu da sıktım ve karışıma ekliyorum. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Dediğim gibi bu tarz videolarımı lütfen atlamayın, güzel izleyin. Eğer kanalıma abone olursanız zaten daha iyi tanışacağız. Benimle birlikte zayıflayan binlerce kişi oldu. Özellikle mercimek ekmeğimi ekmek yerine koyduk. Ekmeği tamamen kestik ve böylece de çok rahat kilo verdik. Buğday ununu, yani ekmeği ve şekeri hayatımızdan çıkarırsak gerçekten çok faydalanıyoruz. Buğday ununu şöyle, diyetisyenler her zaman bir dilim esmer ekmek verirler öğle ya da akşam yemeğinde. Ama ben bunu hep aştığımı gördüm, yani kilo verdikten sonra ve bunun çözümünü Karatay hocamızın da dediği gibi ekmeği tamamen keserek buldum. Peki Buket Hanım, ekmeği tamamen kestiniz, yerine ne koydunuz derseniz, sabah kahvaltıda ceviz koydum ya da kendi yaptığım mercimek ekmeğini. Öğle akşam da mercimek ekmeği yedim, 1-2 dilim ve böylece ilk 1,5 ayda 7 kilo vermiştim. Diğer kilolar da yavaş yavaş zamanla verildi. Şimdi karışım hazır. Karışımımız hazır aslında. Bu benim şimdi öğle yemeğim olacak. Yanına dediğim gibi bir iki bir şey daha ekleyeceğim. Fakat buna bir ufak da tarçın koyayım. Yakışmaz değil. Hem şekerimi dengelesin, daha çok acıkmamı engellesin. Ufak da bir tarçın atıyorum. Şöyle çay kaşığının ucuyla. Tarçından her zaman faydalanıyorum. Hep elimin altında zencefil, zerdeçal ve tarçın. Şimdi bunu da karıştıracağım. Video bitmedi. Bir iki bilgi daha vereceğim size. Faydalanın istiyorum bunlardan. Çünkü bu ara eşim de rahatsızlandı. Hastanedeydik. Acayip fazla kilolu. Şimdi dedim ya, öğle yemeğim olacak. Yanına mutlaka büyük bir su alıyorum. Hem bağırsakları çalıştırsın, hem suyu hiçbir zaman unutmayalım. Kahvenin yanında, ara öğünlerde bol su içtim her zaman için bu süreçte ve içmeye devam etmek zorundayım sağlığım için.
Hiç ekmek yemiyorum. Çünkü ekmeği sınırlamak bana zor geliyor. Ekmek olayını kapattım. Ama arada, ara öğünlerde bazen bakın kara buğdaylı, çavdarlı bu kırık kıraklar, galeteler. Bugün 2 tane de alabilirdim ama size dürüst oluyorum. 3 tane yiyeceğim. Bunun yanına, yoğurdumun yanına bunu koyarak şöyle bir öğün yaptım kendime. Siz de buna benzer, benim videolarımı izleyerek buna benzer sağlıklı tarifler oluşturabilirsiniz. Kanalımda diyet ve sağlıklı tarifler, ayrıca zayıflama sürecimdeki tarif ve tüyolar diye 2 oynatma listesi var. Bu arada da biraz uzatıyorum. Keten tohumu yumuşasın. Bu karışımı bir 10-15 dakika bekletebilirsiniz. İsterseniz buzdolabına koyun önceden. Buzdolabına koyduğunuz zaman 1 saat, 1,5 saat içinde daha böyle puding gibi bir karışım oluyor. Keten tohumunun jelleşme özelliği var. Hatta vegan beslenenler onu yumurta yerine kullanıyorlar. Instagram'da Huzurlu Mutfak sayfam var ama bir de Huzurlu Diyet sayfam var. Orada diyetisyen arkadaşlardan ben de çok şeyler öğrendim. Onların tariflerini paylaşıyorum orada da. Huzurlu Mutfak'ta da kendi yaptığım tarifleri de paylaşıyorum. Şimdi bu bekliyor. Hafif koyulaşacak. Daha tok tutucu bir hale gelecek. Şimdi size bir pratik yol daha söylemek istiyorum. Ben bunu arttırdım. İçindeki malzemelerle 1,5-2 katına yakın yaptım. Deminki ölçünün o bir öğünlüktü. Şimdi böyle hazırlayın bence. 2 defalık. Bir kısmını diyelim sabah çalışıyorsunuz ya da aceleniz var. Kahvaltı yerine tüketin. Daha sonra diğerini akşam ya da benim gibi öğle yemeğini tükettiniz ya, öğle yemeğini ayarladınız bunu. Bir kısmını az miktarını da bırakacağım. Akşam yemeğinden sonra bazen midem kazınıyor az yediğim için yemekleri ve buradan ayırdığım miktarı da o zaman yiyeceğim. Hem de akşam yoğurt yediğim için keten tohumu, yoğurt, zencefil, limon, tarçın, bunların karışımı gece boyunca bile benim yağ yakımıma sebep olacak. İşte bu tür püf noktalarıyla çok çok kolay zayıflayıp kilonuzu da o sabit noktada tutabilirsiniz. Ayrıca kilo verdim ama takıldı daha veremiyorum diyenler için de benim bu tariflerim oldukça faydalı. Bunu yapın. Ben her gün aşağı yukarı bu baharatlı yoğurdu yiyorum. Az ya da çok miktarlarda. Madem her şeyi gösterdim, devam edeyim azıcık daha. Akşam yiyeceğim miktar, bu tatlı kaşığı elimdeki. Şu an 2 yemek kaşığı oldu.
Ve 3 yemek kaşığı oldu. Akşam bu miktarda yiyeceğim. Yemekten 2 saat kadar sonra. Yatmaya da 2 saat ya da 3 saat kalıyor. Gayet uygun bir zaman bence. Bunu yiyeceğim. Bir yeşil çay ya da başka faydalı bir bitki çayı içeceğim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizde de çok farklı bilgiler vardır mutlaka. Onları paylaşın lütfen. Beni takip eden, ilk kez izleyip yorum yazan diğer arkadaşlarıma da bir fayda olsun. Kanalıma abone olursanız eğer yanındaki bildirim zilini lütfen tümü diye işaretleyin. O zaman paylaştığım tüm tariflerden hemen haberdar olabilirsiniz. En güzel, en sağlıklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.